Merhaba vatangame.com üyeleri, sizlerle birlikte bugün hesabımıza kart ile bakiye yükleme işlemi yapacağız. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra sağ tarafta görünen bakiye ekle butonuna tıklıyoruz. Sonrasında sol tarafta karşımıza ödeme seçenekleri çıkıyor. İlk 3 ödeme seçeneği kredi kartı ve banka kartları için olan ödeme seçenekleridir. Her birine ait komisyon oranları üzerlerinde yazılı olarak bulunmaktadır. Bu ödeme seçeneklerinden birinde herhangi bir hata alıyorsanız, banka tarafından işlemleriniz reddediliyor veya işlem yapılmamaktadır gibi durumlarla karşılaşıyorsanız, farklı bir tarayıcıdan deneyebilirsiniz veya mevcut tarayıcınızın çerezlerini temizleyebilirsiniz. Kart ile yükleme yaparken dikkat etmeniz gereken durumlar not olarak eklenmiştir. Örneğin, ortadaki StillPay seçeneği sizleri ön ödemeli kartlar için yurt dışı kart ile ödeme yap bölümüne yönlendirmektedir. Bu nedenle Tosla, Papara gibi ön ödemeli kartlarla alışveriş yapmak istiyorsanız PayTR yurt içi ve yurt dışı kartlar ile ödeme yap seçeneğini kullanmalısınız. Kart ile yükleme yaparken bir ödeme kuruluşundan sürekli hata alıyorsanız diğer ödeme kuruluşlarını denemeyi unutmayınız. Kart ile yükleme yapmak istediğimiz aracı kuruluşu seçtikten sonra yüklemek istediğimiz bakiye miktarını giriyoruz. Ve altında hesabımıza geçecek komisyon düşülmüş tutarı bizlere gösteriyor. Devam et butonuna tıklayarak ilerliyoruz. Ve kart bilgileri sayfasına geldik. Bu kısımda arkadaşlar sizlerden istenen bütün bilgileri eksiksiz olarak doldurunuz. İstenen bilgileri yazdıktan sonra aşağıda gördüğünüz hemen öde butonuna tıklayınız. Bankanızdan gelen SMS onayını verdikten sonra hızlıca işleminiz başarılı olacaktır. Kart ile bakiye yüklemelerinde ödeme kuruluşları arasında ufak farklılıklar olabilir. Örneğin Parampos seçeneğini kullanırsanız siteye geçen bakiyenizden kesmek yerine sizlerden komisyonu ek olarak alacaktır. İlk başta bahsettiğimiz gibi yurt dışı kart kullanıyorsanız veya ön ödemeli kartla alışveriş yapmak istiyorsanız PayTR seçeneğini kullanmanız gerekiyor. Ödeme kuruluşlarından PayTR'yi seçtikten sonra yüklemek istediğimiz miktarı giriyoruz ve devam et butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede kartın üzerindeki ad soyad, kart numarası, ay yıl ve güvenlik kodunu giriyoruz. Kart bilgilerimizi girdikten sonra ödeme yap butonuna tıklıyoruz. Bankanızdan gelen SMS kodunu girdikten sonra bakiyeniz yüklenecektir. Gösterdiğim gibi yurt dışı kart ile ödeme yapmak da çok basit. Sadece yüklü ödemelerinizde PayTR tarafından onay maili veya araması alabilirsiniz. Bakiyemiz hazır olduğuna göre alışverişe başlayabiliriz. Vatangame.com keyifli alışverişler diler.